Bay bay kızlar.
Benim adım İsa. Birçok adım oldu benim.
Meryem derler buralarda bana. Doğuda bir köyde doğdum. Ailenin en küçük çocuğuyum. Çocukluktan beri böyleyim. Bu benim yaratılışım. Bunu ben istemedim. Bir erkek olamadım hiçbir zaman. Ailemin eşcinsellikle ilgili bildiği tek şey onların bu dünyada yeri olmadığıydı. Bu yüzden çok genç yaşta evden kaçtım. Kaçabildiğim kadar kaçtım. Abim Murat uzun zamandır her yerde arıyordu beni. Ve sonunda buldu. Ve abimin gelişini o kadar çok bekledim ki. Bu şiiri okumak için o kadar çok bekledim ki. Sarılsam mı acaba ölüme sımsıkı? Ölüm yine ölüm değil mi? Olmadı. Zorladım. Yine başaramadım. Yasaktı. Hangi sevda alırdı beni içine? Doğan güneş misali açtım yeryüzüne. Yıllar sonra ruhumun bozkırı aynı fikirlere kapıldı. Ergen sivilceler doldu yüzüme. Erkek siması mevcut olsa da kimliğimde ben o değil. Acize sözleriniz kalsın. Gidiyorum. Sıla çalsın loş mezarımın gölgesine. Kul ayrımı oldukça gelip geçmem yolunuzdan. Suçum yok ki vebal yoğrulsun dışlanılan kaderime.
Bakma bana öyle. Yürü. Düş önüme. Yürü. Yürü. Yapılır mıydı lan bu bize? He? Yapılır mıydı?
Anlat, olay nasıl oldu?
Yıllardır kaçıyordum abimden. İstasyona gelip beni buldu. Beni öldürmek için tenha bir yere götürmek istedi.
Abi seni neden öldürmek istiyordu?
Yıllardır kaçtığım için işte. Ailemizin namus ve şerefi için. Böyle olduğum için.
İstasyonda ne işin vardı o saatte senin?
Çalışıyordum. Bizim tek geçimimiz bu değil mi zaten?
Tabii sen de çareyi abini öldürmekle buldun. Değil mi? Bana lala luga yapma ya, adam akıllı söyle. Çareyi abini öldürmekle mi buldun?
Amirim, amirim vallahi de billahi de ben onu öldürmedim amirim. Ben bir karıncayı bile incitmedim amirim. Amirim beni döverken üç el ateş ettiler. Nereden ateş ettiler bilmiyorum. Kimseleri görmedim. Yemin ederim Allah belamı versin kimseyi görmedim amirim.
Kim ateş etti? Sizden başka kim vardı orada?
Kimse yoktu amirim. Benden başka kimse yoktu. Arkama baktım abim ölmüştü. Abim yapacak bir şey yoktu. Yoktu.
Sizden başka kimse yoksa peki kim yapmış olabilir ya? Kim?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama ben öldürmedim. Ben masumum.
Bana bir delil koy önüme, delil koy.
Ne söyleyebilirim ki amirim? Yapmadım.
Aslı!
Buyurun amirim.
Atın bunu nezarethaneye, aklı başına gelsin.
Na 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 oh na na.